Herkese merhaba arkadaşlar. Akbük merkezdeyiz. 270 metrekare arsa içerisinde denize yürüme mesafesinde güzel bir villa tanıtmaya geldik. Özellikle bahçesi gerçekten mükemmel. Burası araç park yerimiz ve sol tarafta da güzel bir bahçe alanımız var. Devamında arkada mükemmel bir bahçemiz var. İstenirse havuz da yapılabilir ama bu bahçe bozulup da havuz yapılmaz bence. Çok güzel bir bahçemiz var. Gerçekten muhteşem. Buradan inişimiz mevcut zaten. Ben buradan ineyim. Geniş bir balkonumuz, terastan mükemmel bir manzaramız, çarşıya pazara da yürüme mesafesinde. Konum çok güzel. İstenirse dediğim gibi bu alana havuz yaptırabilirsiniz. Ama denize çok yakınız arkadaşlar. Yürüme mesafesinde. Yürüyerek gidip gelebilirsiniz. Havuz yaptırıp yaptırmamak size kalmış. Çok güzel bir bahçemiz var. Gerçekten geniş bir arsa payımız var. Çok güzel de bir zeytin ağacımız var. Şimdi bu zeytin ağacı kesilmez. Yapılacaksa da ön tarafa yapılabilir. Eve bakalım. Ev de güzel. Terasta mükemmel bir manzara var. Konum harika. Gerçekten konuma bayılacaksınız. Çünkü Akbük'ün en merkezi konumundayız. En merkezi konumunda, en güzel yerindeyiz. Buradan gelebilirsin istersen. Geniş bir bahçe terasımız var. Salon terasımız var. Üstü kapalı. Sineklikleri yapılmış. Demir korkuluklarla da evin tamamı kapatılmış. Şöyle bir bahçeyi tekrar göstersene. Harika bir bahçe değil mi? Çok güzel değil mi? Yanlarında da meyve ağaçları var. Onlar da birkaç seneye kocaman olur. O zaman daha da güzel olacaktır. Şimdi salon, mutfak aşağıda, yukarıda da odalar var. Hepsine tek tek bakacağız. Ev geniş, kullanışlı. Fiyat da artık uygun sayılabilecek bir fiyat. Neden uygun sayılabilecek bir fiyat? Bu fiyatlara yer kalmadı. İnanın artık tam müstakil bir villa alacaksınız. Ama fiyatını söyledik mi biz? Fiyatını söylemedik değil mi? Kusura bakmayın. 3 milyon 200 bin TL. 3 milyon 200 bin TL'ye sahip olabileceğiniz bir yer. Ben fiyatı başta söylemediğim için başlık kısmına ya da açıklama kısmına ya da yorum kısmına bırakacağım. Şimdi kocaman bir salon mutfağımız var. Tabii girintiler çıkıntılar var burada. Onları ölçemiyorum. Toplamda 32 metrekare boyutunda geniş kullanışlı bir alanımız var arkadaşlar. Buraya iki tane iki kişilik koltuk bırakılmış. Tabii bir L koltuk da sığdırılabilir. Yukarıya çıkış merdivenlerinin hemen altında bir lavabomuz var. Yine buradan az önceki çıktığımız teras kısmına bir çıkışımız var. Çok güzel. Tabii bunlar böyle bir ilginç olmuş. Mesela bu böyle kapanıyor, bu böyle kapanıyor. Kitap gibi. Böyle geniş bir bahçe terasına açılıyor. Yan taraf bak ne güzel yapmış. Bir gösterir misin orayı? Yan taraf bahçeyi ikiye ayırmış. Kocaman bir bahçesi var. Çok da güzel bir camla kapatmış orayı. Harika bir görüntü ortaya çıkmış. Eşyalarla satılık. Tabii eşyalar kullanılır mı ya da istediğiniz eşyalar alıp Atabilirsiniz arkadaşlar. Burada da güzel bir mutfak alanımız var. Tabii yemek masası biraz daha daraltmış burayı. Dışarıda ben yemek olayını hallederim derseniz burası daha da geniş bir hal alacaktır. Eski tip dolaplarımız var. Tezgah ve tezgah arası da gördüğünüz gibi eski tip arkadaşlar bunlar. Dolaplar değiştirilmek istenirse değiştirilebilir. Ancak şu an durumları çok iyi. Gerçekten kullanışlı, güzel dolaplar var. Merdiven altında gösterelim. Dün bir yere geçmişiz. O arada sen göstermişsin orayı. Sonradan bana diyorlar ki orayı unuttun. Kameraman arkadaş gösterdi. Orayı gördük dediler. Merdiven çok güzel olmamış mı? Bak çok güzel bir ahşap detayı var. Laminat yapılmış. Köşelere de böyle geçişler, detaylar bırakılmış. Çok güzel duruyor. Şimdi orta katta iki adet oda. Bir genel kullanım banyo lavabomuz var. Merdivenden çıktık. Böyle küçük bir koridor. Koridorun iki ucunda odalarımız var. Ben direkt böyle geçeyim hatta. Küçük odalar arkadaşlar bunlar. Gerçekten burası çok küçük. Şöyle geçsene bir. Şöyle bir göster istersen. Şimdi burayı ölçeceğim. 7 metrekarelik bir alan burası. Değil mi? 7 metrekare yoktur bile belki de. Gerçekten 9 metrekare çıktı. Ama o girinti çıkıntı da var. Yani buraya yatak çok zor sığar. Ortak kullanım banyo lavabomuz da hemen yan tarafında. Tabii klozet sert bir şekilde kapandı. Duş çok güzel olmuş. Bak duş harika olmuş. Görüyor musun? Akordeon bir kapı. Tabii almak zorunda değilsiniz. Biz de her evi satmıyoruz. Her çektiğimiz ev ama yeni yeni şeyler görüyoruz. Bir şeyler öğrenmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Piyasayı anlatmaya çalışıyoruz. Burada da böyle bir oda var. Dolap bırakılmış. Çift kişilik yatak. Yanına iki tane komodin bırakılmış. Güzel olmuş. Şöyle köşeye geçersen hatta kapıyı kapatayım. Bu arkayı da gösterelim. Yani bu şekilde. Buraya da ölçmeyeceğim. 11-12 metrekarelik bir odadır. Piyasaya baktığınızda bakın şöyle bir durum var. Bu evi bana 2 sene önce gösterseydiniz derdim ki bu ev zor satılır. Alan olmaz, alınmaz derdim. Ama şu an dürüst olmak gerekiyorsa arkadaşlar piyasa şartlarına baktığımızda çok yüksek bir piyasa var. Burasını böyle oda yapmışlar. Çok sıcak. Burada da ayrı bir dolap var. Makine var. Teras güzel. <laughs> Terasa bayıldım. Yani teras için ev alınır mı? Artık o tamamen sizin kararınız. Yan tarafta bir tane daha vardı havuzlu İngiliz'den satılık. Onun fiyatı 3 milyon 350 idi. 3 milyon 650 oldu. Burası da 3 milyon 200 bin TL.
Ev böyle bir ev. Bahçe çok hoşuma gitti. Hoşuma giden yerleri söylüyorum arkadaşlar. Bahçe çok hoşuma gitti. Müstakil olması çok güzel. Ama bu kadar dar odaların çıkabileceğini ben tahmin etmedim. Açık söyleyeyim. Ben de sizle birlikte gezdim bu arada. Bahçeyi gördüğüm için hemen yukarıyı tanıtalım dedik. Güzel bir bahçemiz var. Manzaramız bu. Alıcısı için 3 milyon 200 bin TL. Fiyat performans baktığınızda siz değerlendirin arkadaşlar. Ama konum olarak harika bir yerde. Yani buranın yapı olmasaymış, arsayı satsaymışız. Arsa kesinlikle 3 milyon edermiş. Açık ve net söylüyorum. Yani ev alalım komple. Sadece arsayı satalım, 3 milyon rahat satılır. Arsası daha değerli. Güzel bir yer. Alıcısını bekliyor. Kendinize iyi bakın.